Demem ki buradayım ben.
Bu dünyanın direği yok,
Cevizin evi bu yaraydı da.
Bahçenin arkasına ceviz döktük kodum.
merhameti yüreği yok.
Dört çuval yarım yarım diyor.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok.
Arkaya atılır mı diyor. Atarım diyor.
Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görülüyor.
Ya gidiyor.
Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görülüyor.
Ya.
Gezdim dünya üzerinden, hayat kısa nefeslerinden. Bak Nodey'nin düzlerinden, yolun sonu görülüyor. Gezdim dünya üzerinden, hayat kısa nefeslerinden, Ekizce'nin tepesinden, yolun sonu görülüyor. Görülüyor mu bacanak?
Buyurun, ağzına sağlık efendim.
Hay ağzına sağlık yani.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
İnşallah bir hatıra kalsın.
İnşallah.
Rabbim ömrümüze hayırlı ömürler versin.
Amin.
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 Amin cümlemiz.
Gerçekten birbirimizi sevmeyi nasip etsin.
Amin.
Amin.
Geç, İmanınız olmadığı sürece Müslüman olamazsınız.
Gerçekten sevmeyi nasip etsin.
Birbirinizi sevmediğiniz sürece de iman etmiş olamazsınız diye dinimiz emrediyor. Fakat biz şu dünyanın girdabına daldık. Aslında sonu boş fakat adını ne koyarsan koy. Herkes geçmişi methediyor. E, gelecekte de senin torun bunu diyecek. Şöyle iyiydik diye. Halbuki anı güzel yaşasak da neyi paylaşamıyor?
Evet, bugünü hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey birbirimizden alıp vereceğimiz var mı?
Hiçbir şey.
Varsa alalım, varsa ödeyelim.
Ha. Ödeyelim.
Ödeyelim.
Halbuki Allah aşkına olsun yine memleketimizde insanlar birbirine karşı tutkun, iyi, güzel.
Evet, evet, evet.
Fakat bu şeytanın verdiği vesile mi diyeyim, ee, işte dünya malının verdiği vesile mi diyeyim, insanlar birbirlerine hafif böyle ufacık şeylerden. Bu konularda insan e, ya iyi bir okumuş olacaksın ya da gurbette olacaksın. O zaman anlıyorsun. Hani ya ya kitabı tam yerinden bileceksin, ufacık şeylere
Gurbet yani doğru.
Gurbette olunca herkesi
Kulak asmayacaksın.
toler, toler, tolerans göstereceksin veya da gurbette olursan insan bunun farkına varıyor.
kızıyor, şey diyor, diyor.
Evet.
Ben ikinci pozisyondayım. Gurbette olduğumdan dolayı mı olsa gerek hakikaten yüreğimden gelerek yapıyorum yani. Bunu, bu numara bir kere yaparım. İki kere yaparım ama Allah için kalbimden bütün insanları seviyorum. Ya yerini geç, ya geç. Senin olsun. Ek. Bak ne dedim sana? Unutma. Sen de bir yere meyve dikiyorsan parası lazımsa ben sana ödeyeyim kardeşim. Allah rızası için bak. Kirezin yeri, kirezin yeri, kirezin yeri. Lan niye yerine bir kirez diken bir Müslüman yok?
Biraz yok.
Evet. Kirazın yanı.
Kirazın yerine.
He.
Armudaşı, armudaşı, armudaşı.
Yani.
Arkadaş bana bir tane bir...
Niye bir armut yok?
Ben vereceğim parasını ya. Zengin falan değilim. Ben senden vallahi fakirim billahi fakirim. İster neyse ama.
Yok estağfurullah be.
Hayır bak maddi anlamda diyorum. yetmiş tane sığırı ben nerede alayım? Ben işçiyim kardeşim. Ama biz bu vizyonumuzu neyse bunu